Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar simsimi ile konuşma diye bir şey yapacağız. Simsimi diye bir şey varmış. Onunla konuşacağım. Şimdi ben ona selamun aleyküm diye yazar mıyım? Yok, üşengeç biri olduğum için. Merhaba yazdım. Ne? Ne yazacak? Merhaba. Nasıl? Nasıl? Oğlum nasıl? Nasılsın? Nasılsın? <laughs> Neyse, nasılsın?
Hı?
Bak ya, reklam, senin Allah belanı vermeye. Top top. Senin de Allah be. İyi aşkım, nasıl? Lan! Lan sus lan, sus mal. Geri iyi, tövbe yarabbim. Sus lan. Sus. Mal. Sus mal. Oğlum hayırdır beni. Oğlum hayırdır, ben susturulur, sen adam ol. Oğlum bu mal mı? Ya sensin lan o. Ne diyorsun oğlum? Ya abi tövbe. Oğlum bu kafayı yemiş ha, eskiden bu böyle değil de ne oldu buna? Hayırdır oğlum, ne oldu? Şşt. Adam mı oldun? Hayırdır oğlum? Vallahi bak, dur videodasın diye yazayım mı? Video oğlum. Aa, ne yazsam ki buna? Geri zekalı. <laughs> Geri zekalı. Ha. Geri zekalı. Ne yazacak? Gerisi bende, zekası bende kalsın. Ay çok güzel laf soktun. Gerisi bende, zekası bende Oğlum ay çok güzel laf soktun ya. Yemin ederim ben öyle bir laf soktum ki yemin ederim ben 7000 sülalem bunu beğendi ya. Sen Allah'ım ya. Ne yazsak şimdi buna? Allah. Lan beni deli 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 et at, oha etme. Beni del lan, beni deli etme. Ay çok artistim ya. Ne yapmalıyım acaba? Tamam abi, özür dilerim. He, böyle adam ol. Adam ol. Adam ol. Adam ol. Ne yazacak? Tamam abi. Ya bir git Allah'ım yarabbim, tövbe estağfurullah. Şimdi mi? Tamam abi. Şimdi ben buna ne yazabilirim?
Sana seni ya abi bir dur, sinekler vallahi koyacağım ha. Sen oğlum ne diyeyim? Ya abi bir şey diyecektim de. Sana mal diyorlar. Sana mal diyorlar. Diyorlar diyor. Oğlum yanlış yazıyorsan falan. Ne diyecek? Hadi aynen seni geçemem ama. He? Bir dakika, buna şu an o bana şu benim şu an 31 tane IQ'm yetmedi buna. Tamam. Şimdi la galiba laf soktu mu, ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum bana? Vallahi sen oğlum. Abi kaç dakika oldu ya? Oha 3 dakika mı? Ben bununla daha çok konuşurum ki. Sen mal mısın? Sen mal mısın? <laughs> Tövbe, mal mısın? Sen mal mal. Sen mal. Ne yazacak? Bu ne? Ya bir yürü. Evet. <laughs> Oğlum sen dünyanın <laughs> en saftirik Ayşe'sin ya. Saftirik Ayşe. <laughs> Ya bak sinek tabletim. Vallahi yürü git, alacağım sinek ilacını. Evet. Şimdi ne yazsak buna? Ne yazalım lan ben buna? Ben vallahi çok fazla bir şey bilmiyorum. Ne yazalım? <laughs> Bu arada ne yazalım lan ben buna? Ben bundan bir daha mal değil mi? Bu çıldırsın, bize mal diyor. Hadi ye. Mal. Mal. Sensin, kolay gelsin. Kolay mı gelsin? Ha ulan ay. Bu simsimeye bakıyorum da çocuk gibi davranıyor. Bir dakika lan, bir kelime yazacak ya bu çıldırıyormuş. Ne yapıyorum lan? Neydi lan o? Sen. Ne yazsak lan bunu? Oğlum harbi lan ne yazalım buna? Ben anlamadım vallahi. Ne yazalım buna? Benimle <laughs> sevgili, şaka şaka. Oğlum bunda da sevgili olmaz. Bu dombik birisi. Ben bundan iyi sevgili oluyorum. Benimle arkadaş. Ne bekliyordunuz? Şey mi bekliyordunuz? <laughs> Benimle arkadaş olur musun? Olur mu? Olur. Yanlış yazdım.
Evet yerim seni. Çok... Abi ben arkadaş olalım diyor, bu bana aşkım yazıyor. Çıldıracağım ya. Tövbe estağfurullah, bu ne ya? Evet seni yerim bir de diyor. Abi ben çıldırmak üzereyim. Bana bir su getirirseniz sevinirim de. Nereden su getireceksiniz? Yemin ederim bak çıldıracağım ben. Bak oksijenim gidiyor zaten bu odada. Bak evet bir de yerim diyor. Abi ben çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım. YouTube gör bak bunu. Gör bak ne, nasıl nasıl insanlar var. <laughs> Ne yazalım? Ya arka ne yazalım lan biz buna? Bana evet yerim seni. Tövbe estağfurullah. Neyse. Lan lan lan. Bu tıpkı uygun. Abi bir sana ne lan uygun değil mi? Hayırdır oğlum? Ne yazalım buna? Aşkım. Aşk tövbe estağfurullah. Oğlum yanlış anlamayın ha. Aşkım değil. Arkadaşım. Şım oğlum ben buna gel evlenelim demedim ki. Arkadaşım. Aşkım değil arkadaş. Tamam canım. Abi bak oksijen getir. Allah aşkına oksijen tüpü varsa onu getirin. Canım dedi bu sefer de. Oğlum bana canım, aşkım falan demeyeceksin. Canım da deme, bana dümdüz mal diyebilirsin mesela. Canım. Canım da canım canım da oğlum yanlış oldu lan. Canım da değil. Canım da değil. Oğlum herkes yanlış anlayacak. <laughs> Ben ne yazdım ya? Da değil. Anladım. Anladım. Abi şu <laughs> ergen yazışmalarına sinir oluyorum. Temem, teşekkür. O ne oğlum? Başka ne yazalım buna? Sen dur <laughs> neyse. Sen neden malsın? Sen neden malsın? Sen neden malsın simsimi? Sen neden malsın? Ne yazdı? İşte. Ha doğru söylüyor işte yani. Sen malsın oğlum. Malın önünde gidenisin. <laughs> Ben buna ne yapacağım şimdi izler misiniz? Seni. Oha oğlum ben bunları hiç yazmıyorum ki. Bu ne? Ah ah ah. Ah hadi ah ah. Yazdım. Ah ah yo oğlum ben bunları bu arada bu kelimeleri hep anneme falan yazıyorum. Anneme de çok <laughs> şaka şaka. Seni bir dakika seni yazdım ne diyecek?
Abi bu kadar mal olan bir insan görmedim hayatımda ya. Abi oğlum bana bak. Asko ne ya, tövbe. Hayır. Hayır. Hayır, o değil. Hayır. Üzgünüm, bulamadım. Beyinsiz, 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 beyinsiz ne? Beyin. Oğlum ben yanlı beyinsiz. Oğlum önce bir o kitap oku, yazı birinci sınıfa git öyle öğren, ağzına vuracağım. <coughs> Bu ne biçim öksürme lan. Üzgünüm, bulamadım. Sen zaten neyi buldun ki? Bana söyler misin? Sen zaten neyi buldun he? Beyin, beyin, beynin, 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 beyin, <sighs> beynin, beynin bok gibi. Beynin, beynin bok gibi yazayım mı öyle? Ha dur. B, B, yeni, beynin, beynin bok gibi. Beynim bok gibi. Sanki benim de çok IQ'm var ha. Simsimi'yi beğendiniz mi? Vallahi hiç sorma. Bence biraz geri zekalı da neyse. Tamam dedi. Nasıl lan, ben ne dedim? Ben ne demiştim lan? Oğlum ben de yaşlıyım ya. Her şeyi unutuyorum. Çıldıracağım. Neyse. Şimdi buna ne edelim? Ne edelim? Arkadaşlar bu aradaki yarın videomuz konuşan işte siz yarın siz bulun oğlum. Ben mi yaşarım? Şimdi lahmacun mu? Acun mu? <laughs> Bu nasıl soru lan? Lahmacun mu? Acun mu? <laughs> Acun. Ne yazacak? Dürüm. Bunu ben beynine sokayım ya. Kardeşim bak, ben sana acun mu lahmacun mu dedim, sen niye bana? Bunu <laughs> neydi lan, bir tane laf vardı ya, bunu okuyana koysun diye bir cevap vardı ya. Bunu oku, bunu oku, bunu oku.
Of, babam yine zorla köye getirdi ya.
Oha, Fikri Kereviz değil mi lan bu?
Hayır, yapacak bir şey de yok. Çok sıkılıyorum. Acaba babama eve dönelim desem çok kızar mı?
Ama ben top top sevmiyorum ya. Top top sevmiyorum ben. Ne yazdı lan bu? Ya abi kafayı yiyeceğim, bana bir oksijen tüpü.
Sen bir dakika lan. Bakın en meşhur soruyu soracağım. Ronaldo mu? Ronaldo mu? Messi mi? Ronaldo mu Messi mi? Mi. <laughs> Mi. Ron Messi. Ya abi ya simsimi. Abi bana diye abi bak Ron Messi ne ya? Tövbe estağfurullah. Şimdi ben buna oğlum 14 dakikada bitirmem lazım ya. <laughs> Ron Messi. Abi Ron Messi ne yani? Ron mu? Ron. Bak sinek vallahi seni alır o dürüm içi yapıp seni dürüm gibi yerim. Adı da sinek dürüm. Şimdi ne yazalım buna? Sen la la la. Oğlum mikrofon da şurada ya bakın. Kaç dakika oldu lan? 13 dakika mı? He? Sen neden bir dakika, buna şey dedim mi? Neydi lan? Arda Gül, dur da Güler, Arda Güler mi yoksa Ronaldo mu? Hadi. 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 Hangisi daha iyi? Oğlum sen karar vereceksin. Abi düşünsenize siz Ronaldo mu Messi mi diye soruyorsunuz. Adam siz ona soru soruyor. Adam size soru soruyor yani. Düşünün yani hangisi daha iyi? Arda. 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 <laughs> Arda. Simsimi. Ah ulan ah. Ben de onun dilinden yazayım o zaman. M M Mem Nun Memnun. Oğlum bir dakika lan, bunlar ayrı mı yazılıyordu? Simsimi. Acaba neydi, ne diyelim lan biz buna? Ya, neyse aman. Kaç dakika oldu? Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Allah! Lan kapat kapat. Lan. Lan.